12 dakika önce zaten Konya Trafik
Polis aracı mı çarpmış? Başka araç.
Ya abla.
Evet.
Buyur abla.
Kamyon seyir halinde giderken bisikletli, ben kamyonun arkasındayım. Park halinde duran aracın kamyonun arasından gidiyor. Ve sağ tarafa kafasını bisikletin direksiyonunu dikiz aynasına çarpıyor. O esnada ölen şahıs kafası sol tarafa kaldırıma vurup yere düşüyor. Kamyon da üzerinden geçiyor. Ve kamyoncu görmüyor, haberi yok. Ben kamyoncu arkasından takip ediyorum. İkinci lambalara kadar kendi aracımla kamyoncu olay yerine getiriyorum. Ama seyir halinde giderken bisikletli kendisi girdi.
Peki abla.
Anladım.
Dar alana kendisi girdi ve çarptı, kafasını sola düşürdü ve beynin üzerinden tak.
Sürücünün bilgisi yok. O ana kadar farkında değil.
Sürücünün hiçbir şeyde haberi yok. Ben kendim birebir kendim sürücüye ben haber ettim. Ben çağırdım. Kendi aracımla da olay yerine getirdim.
Sizin isim neydi abla?
İsmim Ayşe.
Su.
Soy isim neydi?
Karaçay.
Ayşe Karaçay.
Evet.
Tamam.
Ben de.
Beyaz bir araba şurada bir yerde duracak. Kamyonda. Orada olay koptu.